İyi günler. Hedef Dedektör 41 yıllık firma olup size yeni bir model daha tanıtacağız. Thor HR200. Thor HR200 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane program var. Açıyoruz. Bir kademesi altı, yeni bir model bu. Altın gümüş bir kademesi. İkinci kademe elmas bronz. Üçüncü kademe zümrüt ve boşluk arıyor. Dördüncü kademe water, su ve para arıyor. Gold nougat altında bakır arıyor. Aynı ikili arıyor. Alüminyum ve mineral. Mineralde etkilenmiyor. Mineral açıyoruz alüminyumdan. Bu şekilde bu ikili yapılmış bu. Hem altın hem gümüşü bir arada arıyor. Elmasla bronzu bir arada arıyor. Suyla parayı bir arada arıyor. Zümrütle boşluğu bir arada arıyor. Gold nougat'la bakırı bir arada arıyor. Alüminyumla mineral etkilenmemesi için açık tutuyorsun. İki tane mineral anteni var. Dört tane anteni var. Testini yapalım şimdi. Altın. Gümüşümüzü de atalım. Gümüş. Mineralden etkilenmesin diye mineraller var. Testini yapıyoruz şimdi. Altın ve gümüş programı. Böyle tuttuğu zaman hangisi yüksekse ona gidiyor. Burayı gösterdi. Şimdi buraya geliyoruz. Altında burası dönüyor. İkisini bir arada aramış oluyor. Altın ve gümüş. Bazen altınla gümüş yan yana komşu olabiliyor. İkisini birden gösteriyor. Yani diyorlar ki mesela ikisi bir olsun. Bir kasa var. Altın, gümüş, elmas hepsi yan yana. Bu sefer ikisi bir arada yapıldı. Altın ve gümüş hangisi varsa ona dönüyor. Artık bulduğunuz şansınız altın mı olur, gümüş mü olur? Şimdi gümüş testini de yapalım. Gümüşü burada gösteriyor. Geliyoruz. Üstüne geldiği zaman bu şekilde dönmesini sağlıyor. Bunları biz test amaçlı burada size gösteriyoruz. Kimisi böyle tutuyor, kimisi yukarı tutuyor. Alan tarama kullanımı yani basit ve kolaydır. Tutulduktan sonra şu şekilde tutarsınız ileriye doğru. Size yönünü verir. Sağa veya sola doğru. Bu şimdi gümüş programındaydık. Gümüşe doğru bu şekilde gösterir.
Yani bu şekilde tutarsan altına gösterir. Bu kolçuk buradan sökülüyor. Mineralden etkilenmesin diye antenler. 4 tane anteni vardır. Bunlar açılabiliyor. Böyle. Açılabiliyor rahatlıkla. Posta ödemeli gönderiyoruz. İçini açıp bakıyorsunuz. Bu da başka bir sistem. Thor HR200 diye geçiyor. New diyor. Altında gümüş bir konumda. Elmasla bronz bir konumda. Zümrütle kare boş bir konumda. Suyla water bir konumda. Gold nougat altında bakır aynı anda arıyor. Alüminyum mineral etkilenmesin diye aynı zamanda şey yapılıyor. Değişik bir sistem. Thor HR200 9 voltla çalışan bir cihazdır. Bunlar sökülebiliyor, antenler açılabiliyor. Hedef Dedektör İstanbul. İyi günler dileriz.